Çok değerli kaymakamım, belediye başkanım, ilimizin çok değerli yöneticileri, çok kıymetli muhtarlarımız. Öncelikle ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Muhtarlar toplantımızın hayırlarla neticelenmesini temenni ediyorum. Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi muhtarlarımız bizim her daim söylediğimiz gibi gören gözümüz, işiten kulağımız ve dokunan şefkat elimiz olarak bizleri sahada temsil eden, diğer taraftan da demokrasimizin en önemli kurumlarından bir tanesi olarak görüyor ve değerlendiriyoruz. Bu kapsamda gerek benim başkanlığımda gerek diğer kurum ve kuruluşların başkanlığında çeşitli bilgilendirme toplantıları gerçekleştiriyoruz. İstişareler gerçekleştiriyoruz. Bu istişareler sonucunda da yapmamız gereken hususları not alıyoruz ve bunları süratle hayata geçirmeye gayret ediyoruz. Bu vesileyle bugüne kadar yapmış olduğumuz tüm hizmetler vesilesiyle tüm muhtar kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Diğer taraftan da elbette ülkemizde olup biten ya da ilimizi yakından ilgilendiren hususların da sizlerle paylaşılmasında büyük bir ihtiyaç var. İşte göç gibi önemli bir konuyu sizlerle paylaşıyoruz. Bu konuda oldukça samimi, içten, şeffaf, ne olup bittiğini de açık açık izah ediyoruz. Dolayısıyla sakladığımız, gizlediğimiz, bir köşeye kenara bıraktığımız herhangi bir husus söz konusu değil. Bu konuya girmişken birkaç cümleyle bunu ifade etmek istiyorum. Birincisi, biz Suriye, Afganistan ya da genel anlamda göçle ilgili mağdur bir ülkeyiz. Bunun faili değiliz, müsebbibi değiliz. Dünyada şu anda yaklaşık 100 milyonun üzerinde evlerinden, barklarından, ülkelerinden edilmiş, sürülmüş, katledilmiş ya da katledilme tehlikesi geçiren insanlar ülkelerini terk etmek zorunda bırakılmıştır. Dolayısıyla gerçek failler, gerçek suçlular, gerçek zanlılar bu insanlara zulmeden gruplardır. Ağırlıklı olarak da bunlar küresel güçlerdir. Örnek verecek olursak Suriye gibi, Afganistan gibi, Irak gibi ya da Afrika'daki çeşitli ülkeler gibi ya işgale uğramış ya da bütün doğal kaynakları sömürülmüş, çölleştirilmiş ülke insanları bir şekilde ülkelerini terk ediyor. Bu insanlar zulme uğruyor, işgale uğruyor. Kendileri aralarında birlik kurarken Kendileri ekonomik işbirlikleri oluştururken, paktlar oluştururken, diğer taraftan da ağırlıklı olarak 3. Dünya ülkeleri diye tabir edeceğimiz ülkelerde etnik, mezhepsel ve farklılıkları bir şekilde tahrik ederek, teşvik ederek dünyayı kan ve gözyaşıyla imtihan ediyorlar. En son Filistin'de yaşanan acıya ve zulme bakarsanız çok daha iyi anlarsınız. Şimdi bu konuya çok detaylı girmeyeceğim ama sadece şunu söylemek istiyorum. Birileri gelip sizin evinizi işgal ediyor. Daha sonra siz bir şekilde ellerinden kurtulup kendi evinizi almaya kalktığınızda da size terörist ve katil diyorlar. Aslında Filistin'de yaşanan tam şey budur. Gerçek olan hadise budur. İnsanlar evlerinden, barklarından edilmiş, yerleşimci denen hırsızlar oradaki Filistinlerin evine yerleşmiş ve gerçek ev sahipleri evi boşalt dediğinde de vay bu efendim işte bunlar katil, terörist diye dünya kamuoyuna bunları lanse ediyorlar. Gördüğünüz gibi dünyanın gözü önünde yaklaşık 11 bin civarında şu anda Filistinli katledildi ve katledilmeye devam ediyor. Mehmet Akif Ersoy'un tarif ettiği tek dişi kalmış canavar olsa olsa bu olur herhalde. O yüzden ben hepinize söylüyorum. Batı'da medeniyet arayanlar çok arar. Batı'da insanlık arayan çok arar. Siz Batı'da ne medeniyet bulabilirsiniz ne insanlık bulabilirsiniz. Batı sadece bir şey bilir, menfaat ve çıkarını bilir. Menfaat ve çıkarı varsa gelir, menfaat ve çıkarı yoksa gider. Nitekim o kadar acı bir durum söz konusu ki, öldürülen ister hayvan, ister insan, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister Yahudi olsun. Biz insana insan olduğu için değer ve kıymet veririz. İnancından dolayı değil, etnik kökeninden dolayı değil. Biz sadece insana insan olduğu için değer veririz. Örnek verelim, bugün İsrail'deki Yahudiler böyle katlediyor olsaydı, emin olun biz buna da rıza göstermezdik. O yüzden biz meseleye sadece dini çerçeveden bakmıyoruz. Biz insani pencereden bakıyoruz. Çünkü Allahu Teala insanı en güzel surette yarattık derken sanıyorum bunu ifade ediyor. Dolayısıyla kutsal olan insandır. Biz önce insanı merkez alır, insana kıymet veririz. Bizim için sonra inancı, sonra etnisitesi devreye girer. Ama önce insan bizim için kıymetli ve değerlidir. O yüzden de Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerek Filistin konusunda, gerek Suriye konusunda ya da anlaşmazlıkların bulunduğu bütün coğrafyalarda hak ve hukukun yanında yer almaya devam ediyor.
Dış politikasını insani dış politika çerçevesine oturtuyor. Ve temelinde insana kıymet ve değer atfediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde şu anda yürüttüğümüz dış politikanın temel ekseni de insani odaklı dış politika olarak tanımlayabiliriz. Değerli arkadaşlarım, göç konusuna arkadaşlarımız da burada rakamları tekrar belki ben konuşurken oradan verirlerse daha münasip olurdu. Şimdi şunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. Kocaeli ve Türkiye olarak biz düzensiz göçte etkin bir mücadele yürütüyoruz. Bunun için başta sınır güvenliği olmak üzere bunların hepsini yerine getirmeye gayret ediyoruz. Ama sorunun kaynağı biz değiliz. Sorunun kaynağı buraları işgal eden Batılılardır. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güçlü olması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin caydırıcılığının artması, birlik ve beraberliğinin kardeşliğinin pekiştirilmesi, başta savunma sanayi olmak üzere ekonomimizin daha güçlü hale gelmesi elbette caydırıcılığımızı artıracaktır. İşte tam da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti 21 yıldır bunu gerçekleştirmeye gayret ediyor. Esasında 100 yıllık Cumhuriyetimizde bütün devleti yönetenler, bütün yöneticilerimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni güçlendirmek için gayret etmişlerdir. Bugüne kadar emek veren tüm devlet büyüklerimize de buradan şükranlarımızı sunmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyetimiz 100. yılını kutluyoruz. İnşallah kıyamete kadar bu topraklarda var olacağız. Bu vesileyle tabii Cumhuriyetimizin kurucusu, Milli Mücadelemiz eşsiz komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla bir kez daha yad etmek istiyorum. Mekanları cennet olsun. Değerli arkadaşlarım, birlik ve beraberliğimizi muhafaza edeceğiz. Birbirimizi daha çok seveceğiz, daha çok kucaklaşacağız. Farklı düşüncelerde olabiliriz. İsteseydi Allahu Teala herkesi aynı inanca, aynı etnik kökene mensup ederdi. Demek ki Allahu Teala böyle bir takdirde bulunmadı. Hepimize farklı bir suret ve şekil verdi. Hiçbirimiz birbirimize tam olarak benzemiyoruz bakın. Milyarlarca insan var. Dolayısıyla farklı fikir ve düşüncedeyiz. Ama hayırda ittifak etmek, iyilikte buluşmak, iyilikleri artırmak, erdemli davranışları çoğaltmak elimizdedir. O yüzden insan olduğumuzu asla unutmamak, önce insana kıymet ve değer vermek bizim medeniyetimizin en önemli unsuru. Şu anda da özellikle yabancıların, yani düzensiz göçün yakalanması, sınır dışı edilmesi çalışmalarına hızla devam ediyoruz. Yaklaşık 20 bine yakın şu anda sınır dışı ettiğimizi söyleyebiliriz. Mehmet Bey, en son rakam kaç oldu? Kaç?
Bak 20.138 olmuş. Demek ki sınır dışı ediyormuşuz, değil mi? Yani Türkiye gel geç bir ülke değilmiş, yol geçen hanı değilmiş. Yani Kocaeli Valiliği olarak bugüne kadar 20 binin üzerinde insanı, değil mi? Sınır dışı etmişiz. Suriyelilerin topluma uyumu konusunda ciddi çalışmalar yapmışız. 35 bine yakın insanımıza sosyal uyum ve projesi yürütmüşüz. Hakeza kadınlara yönelik sağlık okuryazarlığı bir proje yürüttük ki bu Türkiye'de sadece Kocaeli'nde, Kocaeli Valiliğinin yürüttüğü ve geliştirdiği bir proje. Bununla ilgili de önemli neticeler almaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, bir başka başlık afet konusu. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta meydana gelen depremde ki belediye başkanımız da buradaki birçok arkadaşımız da bölgede çalıştı. Gerçekten bir küçük kıyamet senaryosuyla karşı karşıya kaldık. Hatırlayın, bir anda neredeyse hayatın durduğu, insanların feryatlarının arşa yükseldiği, neredeyse sahipsiz bebeklerin, çocukların olduğu, anne babanın, bütün ailenin yok olduğu bir süreci yaşadık. Ben Kahramanmaraş bölgesinde çalıştım. İşte Tahir Başkan ve diğer başkanlarımız bölüştüler biliyorsunuz. Bir kısmı benimle Maraş'ta çalıştı, bir kısmı arkadaşlarımız da Hatay bölgesinde çalıştı. Şimdi bizim kaderimiz ağlamak olmamalı arkadaşlar. Müslüman tedbirli insandır. Modern insan tedbirli insandır. Tedbir alan insandır. Yoksa hiçbir teknik, efendim mühendislik gereklerini yerine getirmeyip sonra da efendim Allah böyle takdir etti demek bizim inancımızla da bağdaşır bir şey değildir. Önce biz devemizi sağlam bir kazığa bağlayalım, sonra da tevekkül edelim. Şimdi bütün arkadaşlara bu hazırlıkları kontrol ettiriyorum. Dün de biliyorsun bir tatbikat gerçekleşti. Sizden ricamız şu, özellikle muhtar kardeşlerimiz başta olmak üzere, önce inşaatları doğru ve iyi yapmalıyız. Önce inşaatları doğru yapmalıyız. İkincisi, bilgili olmalıyız. Yani herhangi bir şey, afet meydana geldiğinde ne yapacağımızı bilmeliyiz. Gerçekten meydana gelebilecek büyük bir depremin ya da afetin sonuçlarının daha az hasar vermesi bakımından, can kaybı başta olmak üzere söylüyorum bunu, bizim daha fazla gayret etmemiz gerekiyor. Bütün hazırlıklarımızı buna göre yapıyoruz, tatbikatlar gerçekleştiriyoruz. Sizden ricamız ve istirhamımız, deprem gerçeğinin unutulmaması, unutturmaması fevkalade önemli ve tedbirlerin buna göre planlanması da fevkalade önemli. O açıdan ilçe kaymakamlarımıza, özellikle muhtarlarımıza, buradaki STK'larımız başta olmak üzere bir Yapı stokundan bahsetmiyorum. Bu bir günden yarına değişecek bir şey değil ama bir şeyi gerçekleştirmemiz lazım. Bu da şu, bir çadır kentleri kurabileceğimiz yerlerin altyapısının şimdiden hazır olması lazım. Çadır kentlerle uğraşmamamız lazım. Konteyner kent mi kuracağız? Konteyner kentlerin altyapısı şimdiden hazır olmalı. Bizim lojistik depolarımız şimdiden hazır olmalı. Eğer biz deprem anında bunlarla uğraşıyorsak zaten bir hayli işimiz zor. Ve nihayetinde hepimiz gördük. Yeni baştan biz çadır kent alanları dolduruyoruz. Buraları dizayn ediyoruz. Bu da bizim işimizi biraz daha zorlaştırıyor ve çok daha büyük efor sarf etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu depreme yönelik, yani afete yönelik tedbirlerin artırılması, tatbikatların hızla yapılması, bütün güvenlik birimlerinin, kamu çalışanlarının, belediye ekiplerinin toplanma alanları başta olmak üzere bütün konulara hakim olması fevkalade önemli. İkincisi, davet beklemeksizin herkesin Afet Koordinasyon Merkezi'ne gelmesi, her bir kamu görevlisinin, gönüllünün her ne yapacağını ayrıntılı şekilde bilmesine ihtiyaç var ve bunu ilçe ilçe çalışıyoruz. Sizden ricam ve istirhamım, kıymetli kaymakamımız, belediye başkanımızla beraber bu detay çalışmayı da yapmanızı sizlerden istirham ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti diğer taraftan bir sosyal devlet. Sosyal hizmet ve sosyal yardım konusunda dünyaya örnek olabilecek bir standarda kavuştuğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi geçen bir yakınım vardı İngiltere'de. 2-3 defa doktora gidip her defasında geçer deyip bir ağrı kesici verip 20 gün tedavi olamayınca çıkıp gelmiş İzmit'te diş kliniğine. Sonra beni aradı, dedi ki ben İzmit'e geldim. Dedim hayrola, parası pulu da var yani, hani bu parası pulu olmayan birisinden bahsetmiyorum. Ya dedi ki gittim gittim geldim, bir türlü İngiltere'de bu diş işini halledemedim. Ondan sonra baktım İzmit'te bir merkez varmış, buraya geldim. Burada tedavimi yaptırıp ondan sonra gideceğim dedi bana. Şimdi bunu herhalde 20-30 sene önce söyleselerdi bize hiç kimse size inanmazdı bunu. Canım modern İngiltere'den daha iyi sağlık sistemi olur canım şimdi. Hayret yani, şaşıyorsunuz siz falan derlerdi değil mi? Olur çünkü bize göre Batı idealdir. Batı mükemmeldir. Batı'da kusur falan olur mu? Haşa yani. Batı deyince yani ilahlaştırdığımız bir şey yani bu Batı bizim canım. Mükemmel, ideal, her şeyin en güzeli orada. Siz kimsiniz ki yani hani? Böyle bakarsınız ama durum öyle mi? Durum öyle değil yani arkadaşlar. Bugün sağlık sistemi bak ne kadar eleştiriyoruz değil mi? Böyle bir sağlık sistemi dünyada yok ya. Çat kapı gittim. Ben muayene olacağım, muayene olacaksın. Çat kapı gittim. Böyle bir sistemimiz falan yok. İngiltere'de ben de yaşadım. Böyle gidemezsiniz öyle doktora moktora. Aile hekimi size 15 gün sonra randevu alabilir ancak. <laughs> 15 gün sonra randevu falan alırsa, <laughs> ya bir ay sonra o da gerek görürse falan.
Ben de İngiltere'de bir sene eğitim gördüğüm için söylüyorum bunları. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Sosyal yardım konusunda hakeza öyleyiz. Rakamları muhtemelen vakıf müdürümüz paylaşmıştır sizinle. Sosyal yardım ve sosyal hizmet alanına yatırım yapmaya devam ediyoruz. Çünkü biz gerçekten insana kıymet ve değer atfediyoruz. İnsana kıymet ve değer atfeden bir modeli ortaya koyuyoruz. Ve bunu daha iyi yapmanın da peşindeyiz. Ki bu yardımlar belediye yardımları harici yardımlardır bunlar. Yani diğer kurum ve kuruluşların yaptığı yardımların dışında yardımlar. Evet, yeterli mi? Yeterli değil. Yani hizmet anlamında her şeyi süper yaptık, aman bizi alkışlayın diye bir derdimiz yok. Biz dünyanın son evrensel ve emperyal imparatorluğunun sahibiyiz. Dünyayı yönetmiş bir milletin evlatlarıyız. Bu geldiğimiz nokta bizi tatmin etmiyor ve mutlu da etmiyor. Biz daha büyük bir güce ihtiyaç duyuyoruz. Yani küresel güç Türkiye peşinde koşuyoruz. Bugünkü gücümüzü, kudretimizi açıkçası ne beni tatmin ediyor ne bu salondakileri tatmin ediyor. Çünkü biz bir yerde gözyaşı varsa, bir yerde zalimlik varsa dur diyebilecek güce ulaşmadığımız sürece hiçbir güç bizi mutlu etmez. Ama şunu bilelim ki ancak katlara çıkabilmek de merdivenleri tek tek çıkmaktan geçiyor. Dolayısıyla sabırla, inatla çalışarak bu merdivenleri çıkmalıyız. O zaman bugün coğrafyamızda yaşanan birçok acıya, birçok gözyaşına daha net bir şekilde tavır alabilecek bir duruşumuz olacak. Biliyorsunuz bir kötülük gördüğünde Hazreti Peygamberimiz şöyle buyurur. Der ki, elinizle, dilinizle bu da olmazsa buğz edin der. Şimdi biz açıkçası önce hep buğz ediyorduk. Değil mi? Çünkü açıktan söylediğinde daha büyük maliyetler vardı. Şimdi dilimizle söylüyoruz ve bazı yerlerde değiştiriyoruz. İnşallah her yeri değiştirebilecek Rabbim güç ve kudret verir bu millete de. İnşallah böyle Filistinler, Suriyeler, efendim bu tür zalimlikler, Türkistan gibi zalimlikler olmaz diye dilek ve temennisi de bulunuyoruz. Bunun için de daha çok çalışacağız. Birlik ve beraberliğimizi daha çok muhafaza edeceğiz. Ben sözü çok fazla uzattım, farkındayım ama sizleri görmüşken duygu ve düşüncelerimi ifade etmekten de, etmesem de doğrusu bu toplantının amacının dışında olur diye değerlendiriyorum. Bu şehrin valisi olarak ne düşündüğümü, ne yaşadığımızı, ne tür risklerle karşılaştığımızda hepimizin bilmesi gerekiyor. Farkındayım, günlük hepimizin telaşı var, günlük hepimizin sorunu, sıkıntısı var. Günlük sıkıntı ve sorunlar bizi gerçeklerden uzaklaştırıyor. Hatta zaman zaman duyarsız hale getiriyor. Çünkü birimiz işte geçim derdi var, öbürünün işte bir yere atanacak, evladı efendim üniversitede okuyor ama hepimiz bir koşturma içindeyiz. Ama bu koşturmalar bizi gerçeklerden uzaklaştırmasın, ideallerimizden uzaklaştırmasın. O yüzden ben son tavsiye olarak şunu söyleyeyim. İdeal reel dengesini kuramayan hiçbir toplum, Devlet, millet, birey, kurum başarılı olamaz. O yüzden idealleri her daim zinde tutmak ama her gün idealde yaşamamak gerekir. İdeali gözden kaçırmadan reali de her zaman değiştirmeye gayret etmek gerekir. Efendim ne yapalım olmuyor deyip her gün realde yaşarsanız her gün yavaş yavaş olumsuzlukların içine batar gidersiniz. Çünkü reel andır ve birçok olumsuzluğu barındırır. İdeal ise olması gereken mükemmele yakın bir durumdur. Ama her zaman ideali gerçekleştirmek mümkün olmaz. O yüzden bütün kurum ve kuruluşlara, özel hayatınızda sizlere ideal reel dengesini olabildiğince kurabilen insanların başarılı insanlar olduğunu, mutlu insan olduğunu söylemek isterim. O yüzden ideal değişir. İdeali her daim gözden geçirmek de gerekir. Çünkü bugün en iyi olan yarın en iyi değildir. O yüzden ideal de durağan ve statik değildir değerli arkadaşlarım. Evet, bir kez daha hepinize çok teşekkür ediyorum bu nezaketiniz vesilesiyle. Kıymetli başkanımıza, çok değerli kaymakamımıza ki kaymakamımızı da yavaş yavaş uğurlayacağız artık o. Yıl, ne kadar kaldı Necip abi? 2,5 ay kaldı. Şimdi Necip abiyle bizim tabii uzun bir geçmişimiz var. Ben Diyarbakır'daydım değil mi? Ben Diyarbakır Eğil Kaymakamıydım. Yıl 1995. Kaç yıl olmuş? 28 yıl olmuş. İlk defa 28 yıl önce ben Diyarbakır Eğil Kaymakamı, Necip Bey de Diyarbakır Vali Yardımcısıydı. 1995 yılının o kasvetli günlerinde tanışmıştık kendisiyle. Artık o da yavaş yavaş mesleğin son aylarına girdi. Kendisine de sağlık, afiyet diliyoruz. Yaptığı hizmetler vesilesiyle teşekkür ediyoruz.